Ve günün son mücadelesinden galibiyetle ekip Sofra Ketçap Egecan Et takımı oldu.
Olcay'a alalım terbiye.
Umut ve Olcay'la birlikte öncelikle Olcay'a döneyim. Olcay, iki sıfır geriye düştünüz. Ama büyük takım olmanın e, gereklerini yaptınız ve maçı dokuz iki kazandınız. Neler söylemek istersin?
Maça beklenmedik şekilde çok kötü başladık. Ee, bunda biraz da sahaya geç kalmamızın etkisi vardı. Ee, bazı arkadaşlarımız biraz sorumsuzluk yapıp maça çok geç kaldılar.
E, İsim vermem mümkün mü?
İsim vermek istemiyorum. Burada rencide etmeyeyim arkadaşımı.
Verme verme. O da iyi bir insandır belki.
Zaten kendisi de oyuna çok kötü başlayarak ısınmadan futbol oynamanın e, ne kadar kötü bir durum olduğunu herkese gösterdi. Ama takımımız iyi bir takım. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Bize ilk maçta ayak uydurdular. Güzel bir oyunla e, yaptığımız değişiklikten sonra maçı çevirdik ve güzel bir galibiyet aldık. E, kaçan kötü goller oldu. Ben özür dilerim kaçırdığım goller için.
Evet, özellikle çok güzel goller kaçırdın.
Evet.
Kameralarda yansıdı.
Evet, özür dilerim bütün takım arkadaşlarımdan. E, bu sezon, açılış sezonunda, iki bin on dört açılış sezonunda fair play içinde e, kimsenin kimseyi kırmadan dostça e, bir futbol oynamak istiyoruz. Bütün arkadaşlarımızdan, rakip takımlardan bunu bekliyoruz. Umarım güzel bir sezon geçer ve hak eden takım şampiyon olur. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkürler Olcay. Güzel düşüncen için tebrik ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
Kaptan, e, baktın olmuyor. Ben kenara geleyim oturayım dedin. Günlük performans tutmayabilir.
Tabii tabii.
Gayet normal.
Tabii tabii. Bir başladım maça. Allah Allah baktım kaldıramayacak takım beni. Çıkayım dedim. Yani demoralize başladık maça. Geç kaldım biraz.
iki sıfır geriye düştünüz.
Aynen. Geç kaldım. Biraz sıkıntılar oldu. E, takım da demoralize oldu. E, soğuk soğuk maça başladık. E, ama bazen kaptanlık bunu <laughs> gerektiriyor. Çıktık, takım toparlandı. Hepsinin ayağına sağlık. Teşekkür ederim arkadaşlarıma. E, yeni gelen arkadaşlar da e, yavaş yavaş aramıza onları da sokuyoruz. Bugün Osman oynadı. Gayet de iyi oynadı. Ayağına sağlık Osman'ın da.
üç gol attı.
E, evet.
Bir o kadar da attırdı diyelim. Takıma büyük fayda sağlayacak.
Evet, bana göre takımın en iyisinden biriydi. En iyilerinden biriydi. Coşkun'la ikisi. Uğur da sonradan girdi. Çok katkı yaptı. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ederiz.
Umut, bir şey sormak istiyorum son olarak. Bütün takımlar ciddi transferler yaptı. Siz de yaptınız. Ee, bu sene bambaşka bir sene olabilir mi? Takımların kalitesi
Tabii tabii çok iyi, çok iyi takımlar var bu sene.
bayağı yükseldi.
Ee, evet, çok çok kaliteli takımlar var. Ee, zor olacak ee, ama biz biraz sanki transferlerde arayı açtık gibi gözüküyor. Zaten çok kaliteli bir takımdık. Ee, bence gelmiş geçmiş en iyi halı saha takımı kuruldu. E, ama tabii bu şampiyon olca-, olmanı gerektirmiyor. Yani bir şanssızlıklar yaşanıyor. Şampiyonluk yine kaçabilir, her şey olabilir. Ama tabii ki en büyük hedefimiz şampiyonluk. Ee, inşallah iyi olur. Ee, kazasız belasız bir sezon olur.
Evet, teşekkür ediyoruz düşüncelerin için. Galibiyetin de tebrikler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.